Trigonometrik fonksiyonların periyodunun bulunması, trigonometrik fonksiyonların grafikleri üzerinde bunların uygulamasını yapacağız arkadaşlar. Ya da bize bir fonksiyon verildiği zaman bunun periyodunu nasıl buluyoruz? Bunun grafik üzerindeki etkisi nedir? Bunlarla ilgili çalışmalarımız olacak. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Yanda dikkat ederseniz iki tane grafik verilmiş. Şimdi bu iki grafik, bir tanesi sinüs x'in grafiğidir, bir tanesi de kosinüs x'in grafiğidir. Şimdi buralarda dikkat edersen bak sıfırdan başlamış, nerede bitmiş? iki pi'de bitmiş. İşte bu sıfırda başlayıp iki pi'de bitti ama bu grafik normalde devam ediyor. Bu şekilde sonsuza kadar giden bir grafik. Aynı şekilde eksi tarafta da negatif tarafta da sonsuza kadar giden bir grafikten bahsediyoruz. Yalnız bu sıfırda başladı. Nerede bitti? iki pi'de başladı, bitti. O zaman bu sıfırda başlayıp da iki pi'ye gittiği için iki pi'de bir kendisini grafik tekrar ediyor. İşte bu mesela sinüs x'in fonksiyonunun periyoduna, o tekrar etme aralığına diyoruz ki iki pi. iki pi'de bir kendini tekrar ediyor. Periyodu iki pi'dir. Yan tarafta da kosinüs x'in grafiği var. Burada da aynı şekilde dikkat edersen tam sıfır noktasında apsisin sıfır olduğu yerde başlayıp apsisin iki pi olduğu yerde bitmiş. Aynı şekilde kosinüsün grafiği de e, sonsuza kadar grafik bu şekilde e, periyodik olarak devam ediyor arkadaşım. Şimdi e, periyotları nasıl buluyoruz? Burada öncelikle biraz önce biz sinüs ve kosinüsün grafiğini gösterdik ama e, şimdi buradaki değerleri bilirsen grafiği çizmen kolay olur. Nedir? Mesela sinüsün sıfırdaki değeri sıfır, sin doksan bir. Bunu önceki çalışmalarımızda anlatmıştık. Sin yüz seksen sıfır, sin iki yüz yetmiş eksi bir, sin üç yüz altmış sıfır. Hani bu değerleri bul, grafik üzerinde işaretle, periyot da iki pi, iki pi'ye kadar grafiği çiz ve geç. Bir de sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının alabildiği en büyük değer bir, en küçük değer eksi bir'de. Eksi bir ile bir aralığında grafiklerimizi böyle sadece sinüs ve sadece kosinüs şeklinde verdiği zaman grafiklerini çizebilirim. Yan taraftaki grafikte de kosinüs, kosinüs sıfırdaki değeri bir, kos doksan sıfır, kos yüz seksen eksi bir, kos iki yüz yetmiş, işte aldığı değerleri tek tek hepsini böyle yazarak grafiklerini çizebiliriz. Yine aynı şekilde eksi bir aralığında artı bir aralığında değer alıyor. Peki bize bir fonksiyon verildiği zaman biz bu fonksiyonların grafik görmeden, yani periyotları nasıl buluyoruz? Onunla ilgili burada bir mikro bilgi notum var. Onu sizlerle paylaşacağım. Şimdi sevgili arkadaşım burada dikkat et. A sıfırdan farklı. A kim burada? X'in parantez içerisinde sinüsün o parantez içerisindeki x'in katsayısı bana A'yı veriyor. Sıfırdan farklı olması lazım. Ee, şimdi burada arkadaşım öbür şekilde sadece sinüs B olur mesela. Bir değer bahseder. Burada bir periyodik bir fonksiyon değil de bir değerden bahsetmiş oluruz. Ama burada fonksiyon olabilmesi için bir değişken olması lazım. Değişken olması için de A'ya ihtiyacımız var.
Şimdi e, burada ilk önce şunu yapacağız. Bakın burada sinüsün kuvveti n, kosinüsün kuvveti n. Şimdi biz bu n'lerle ilgileniyoruz aslında. Şimdi bu n ne? N eğer çiftse pi bölü mutlak değer a, yani pi bölü x'in katsayısı bana periyodu veriyor. Yani tekrar etme sıklığını veriyor. Tamam, burada mesela sinüs x fonksiyonu diyoruz. Şimdi sinüs x fonksiyon dediğimiz zaman kuvvet bir, bir de bunun katsayısı bir olduğu için kuvvet tek. Tek olduğu için iki pi bölü a, yani iki pi bölü birden iki pi diyoruz bunların periyotlarına. Şu anda çizilmiş olan grafiklerin periyotları iki pi. Şimdi biz buradaki kuvvetlerle ilgileneceğiz ve baştaki katsayıyla ilgileneceğiz. O zaman biz bize verilen bir fonksiyonda kuvvete bakıyoruz. Kuvvet çiftse pi bölü mutlak a yapıyorum. Kuvvete bakıyorum. Kuvvet tek ise iki pi bölü mutlak a yapıyorum. Mutlak değer içerisinde. Eğer tanjant ve kotanjant fonksiyonları ise bunların tek ya da çift olmasının hiçbir önemi yok. Bunlarda ise direkt pi bölü a yapıyorum arkadaşım. Ee, şey mutlak değerini pi bölü a'nın mutlak değeri şeklinde alıyorum. Şu an on birlerin e, müfredatında bu kuvvetlerin hep tek olduğundan birinci kuvvetleri şeklinde verilmiş. Ama biz soru bankalarında ve hazırlıkta bu kuvvetleri anlatıyoruz. Bu şekilde yine onları da veriyoruz. Yani tek kuvvet sadece sinüsün birinci kuvveti, işte sinüs beş x artı altı ya da sinüs yedi x eksi sekiz, kare, küp gibi kuvvetler olmadan on birinci sınıflarda anlatımı var. Çünkü o şekilde müfredatı var. Ama şu anda on ikilerde ve mezunlarda bu kuvvetleri anlatıyoruz. Önceki dönemlerde vardı. Peki. Şimdi sevgili arkadaşım, hadi bunların uygulamasını görelim. Son bir kez tekrar ediyorum. Sinüs ve kosinüs fonksiyonlarında e, periyodu bulurken kuvvete bakıyorum. Eğer kuvvet tekse iki pi bölü mutlak değer a diyorum. Kuvvet çiftse pi bölü mutlak değer a diyorum. Tanjant ve kotanjantta kuvvete kesinlikle bakmıyorum. Onlar da pi bölü mutlak a yapıp bu şekilde periyotlarını buluyoruz sevgili arkadaşım. Şimdi geçelim örneklerimize. Evet, şimdi dikkat ediyor musun? Burada kuvvetimiz kaç? Kuvvetimiz üç. Hangi fonksiyon? Kosinüs. Kosinüs de o zaman kuvvet tek olduğu için iki pi mutlak a. Mutlak a ne arkadaşım? Mutlak a x'in önündeki katsayı, yani iki pi'nin iki pi bölü iki. Buradan da ne geldi? Pi geldi. O zaman diyoruz ki bunun esas periyodu pi. Yani bu bize verilen fonksiyon pi'de bir tekrar ediyor kendisine. Normalde iki pi'ydi. Şimdi pi oldu. Biraz daha daraldı. E, bu şekilde grafiği söyleyebilirim sana. Evet, burada bana ne diyor? Fonksiyonun esas periyodunu bulunuz. Esas periyodu bulurken sinüsün kuvvetine bakıyorduk değil mi? Sinüsün kuvveti ne burada? dört.
O zaman çift. Çiftse pi bölü a'nın mutlak değeri diyordum. A dediğim de x'in katsayısıydı. X'in katsayısı burada eksi üç. O zaman eksi üçün mutlak değerini alıyoruz. Evet, buradan da esas periyodumuz pi bölü üç geldi. Yani bu grafik altmış derecede bir kendisini tekrar ediyor. Yani o iki pi'lik kısmı üç yüz altmış derecelik olan kısmı altıda bire indirdik. Ve ne oldu? Pi'de bir kendisini tekrar ediyor. Bu şekilde diyebiliriz. Şimdi bu bir birim başında bir var ya arkadaşım, ya da başında üç çarpanı var. Belki aklına onlar takılmıştır. Bunlarla hiç işimiz yok mu periyot bulurken? Hayır, bunlarla işimiz yok. üç boyunu uzatıyor. Mesela diyelim ki atıyorum mesela normal bir fonksiyonda sinüs kosinüs fonksiyonlarında eksi bir ile artı bir arasında değerler alırken bu sefer üç ile çarptığım için eksi üç ile artı üç arasında değerler alıyor. O artı bir de bir birim yukarıya taşımasını sağlıyor grafiğin. Ama şu anda onlarla işimiz yok. Fonksiyonun esas periyodunu soruyor. Esas periyodu diyoruz ki burada pi bölü üç şeklindedir. Yani fonksiyon kendini pi bölü üçte bir tekrar ediyor. Evet, üçüncü soru. En geniş tanım kümesi üzerinde bir f fonksiyonu tanımlanmış yine. Diyor ki f fonksiyonunun esas periyodu kaçtır? Biz esas periyodu bulurken ne yapıyorduk? Pi bölü, burada tanjant ve kotanjantla kuvvete bakmıyordum. Kuvvet ne olursa olsun pi bölü mutlak a diyordum. A burada arkadaşım x'in katsayısı. Yani x'in katsayısında burada eksi dört var. O zaman pi bölü eksi dördün mutlak değeri diyorum. Evet, buradan da esas periyodumuz pi bölü dört geliyor sevgili arkadaşım. Evet, örnek dörtteyiz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlanan bir f fonksiyonundan bahsediyor bize. Şimdi bu f fonksiyonunun esas periyodunu bulunuz diyor. Şimdi f fonksiyonunun esas periyodunu bulurken kuvvete bakıyordum değil mi? Bak burada kuvvet ne? dört. Kuvvet çift. Kuvvet çiftse o zaman pi bölü mutlak a diyordum. E, mutlak a'ya bakıyorum. O zaman mutlak a da burada pi. O zaman pi bölü pi oldu. Yani bir oldu. O zaman bu esas periyodu bir. Yani bir de bir tekrar ediyor grafik. Evet, geldik beşinci örneğe. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunu vermiş. F fonksiyonunun esas periyodu üç olduğuna göre diyor. F fonksiyonunun esas periyodu üç ise e, buna göre A değerini bulunuz diyor. Şimdi e, arkadaşım burada şunu yapabiliriz. E, periyodu bulurken ben kuvvete bakıyordum değil mi? Kuvvet dört. Kuvvet çift yani. O zaman kuvvet çiftse e, burada şunu yapmam lazım. Pi bölü A'nın mutlak değeri. O zaman A'nın mutlak değeri eşittir. Esas periyodu kaçmış? Evet, esas periyodu üçmüş burada. O zaman demek ki esas periyodu üç ise e, ve bana burada A'nın pozitif bir gerçel sayı olduğunu söylüyorsa o zaman A pozitifse mutlak değerden aynı çıkar. Yani pi bölü A'nın üç olması lazım. O zaman A ile P'yi yer değiştirirsem pi bölü üç eşittir A olmuş olur. A'nın değerini soruyordu bana. O zaman A'nın değeri buradan pi bölü üç geliyor sevgili arkadaşım.
Evet, örnek altıdayız. Şimdi örnek altıda gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonundan bahsediyor ve bunun periyodunun beş olduğunu söylüyor. Şimdi periyot beş ise arkadaşım şöyle, mesela f dört, buna beş eklerim, f dokuza eşit olur. Tekrardan beş eklerim, f on dört olur. İşte beş eklerim, f on dokuz olur. Ya da bundan beş çıkartabiliriz. f dörtten beş çıkartırsam f eksi bir olur. Yani bu tarafa bu, bu tarafa beş ekleye ekleye gidiyoruz arkadaşım. Şimdi bana f dördün on olduğunu söylemiş. O zaman f dört eşittir on. Yani bu değerlerin hepsinin on olduğunu biliyorum. Mesela diyelim ki f bir. f birden yola çıkalım. f bir kime eşit? f bir beş ekle f altıya eşit. beş ekle f on bire eşit. Evet, bu da bu şekilde devam ediyor. Ve bunların da bana f birin kaç olduğunu söylemiş. f birin iki olduğunu söylemiş. Aynı şekilde ben buradan birden beş çıkartırsam o zaman da f eksi dört elde ederim. Bu şekilde de hem eksi sonsuza hem artı sonsuza artarak bu şekilde gidiyor. Peki şimdi ben burada e, neyi biliyorum? E, bakalım ne istedi benden? f dokuzu istedi. f dokuz kaçtı? f dokuz ondu. Çünkü on olduğunu vermişti bize. E, o zaman f dokuz yerine on yazıyorum. F eksi dört burada. F eksi dört de kaç oldu? iki olduğunu vermişti. O zaman toplamını soruyor bana. Buradan da on iki diyorum sevgili arkadaşım. altıncı soru.